Düzce Çocuk Kulübü'nde eğitim gören beş ila on dört yaş aralığındaki çocuklara bilişsel ve duygusal becerilerini ölçen testler yapıldı. Düzce Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümü öğrencileri her yaş grubundan çocuğun eğitim gördüğü Çocuk Kulübü'nü tercih ederek Psikolojik Testler adlı ders kapsamında testler yaptı. Çocukların motor becerileri, ilkokula hazır olup olmadıkları, duygusal, bilişsel ve iç dünyasını ölçen on testi uygulayan P D R öğrencileri elde ettikleri sonuçları da Çocuk Kulübü yönetimiyle paylaşacak.
Biz de sen yapalım. Şimdi hocam şimdi yapacağımız test ilkokula uyumlu mu değil mi onu ölçmek için yapacağımız test.
Şu an bizim üçüncü sınıf öğrencisiyiz biz. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünü okuyoruz. Biz psikolojik testler adlı bir dersimiz var. Bu ders kapsamında da belli test uygulamaları yapmamız lazım. İşte insan çiz, ağaç çiz gibi. Biz bu testleri uygulayarak çocuklarımızın iç dünyasını öğreniyoruz genellikle. Patolojik olup olmadıklarını öğreniyoruz. Bir yere saplantısı var mı onu öğreniyoruz. Ve aynı zamanda çocukların bazen neye ihtiyaçlı olduğunu bilemiyoruz biz. Bu testler sayesinde ise bunları öğrenebiliyoruz. Mesela şu an bir ana sınıfındayız. Ana sınıfında bir çocuğun ilköğretime hazırlıklı mı, hazırlıksız mı olduğunu öğrenmek için de bir testimiz var. Şu an bunu uygulamak istiyoruz. Çocuk kulübünde genellikle Düzce Belediyesi'nin güzel bir etkinlik olduğunu düşündük çocuklara özel. Ve genellikle her yaş grubundan beş ve on dört yaş arasında olduğu için genel bize hitap ettiğini düşündük ve biz de onlara destek olmak istedik aynı zamanda. Mesela ana sınıfındaki bir öğrencinin birinci sınıfa hazır mı, değil mi bunu öğreneceğiz genellikle. Ya da çocukların ailevi ile ilgili mesela aile testimiz var. Ailevi problemleri var mı? Şiddet görüyor mu? Bunları genellikle görebiliyoruz testlerde ve çocuğun motor becerilerine de hitap ettiğimiz testler de var aynı zamanda. Bilişsel düzeylerini ölçebiliyoruz, duyumlarını ölçebiliyoruz. Bu açıdan çocuğu kapsamlı bir şekilde tanımamıza yardımcı oluyor bu testler.